Bana sen kimsin, nerelisin diye soruyorlar. Mugo ben Siverekli, deli bir şair, sözlerim aşka ve hayata dair. Bir ilkbahar sabahıydı. O zamanlar sene iki bin bir, üçüncü ayın on altısında yazılmıştı bir delinin zalim kaderi. Allah'ın asil ve güzel melekleri ilk satırlara yazmıştı hüzün ve kaderi. İşte o günden beri yaşıyorum bu alnıma yazılmış olan zalim kaderi. Adım Mehmet Kankılıç, mahlasım Deli Şair. Sözlerim aşka ve hayata dair. Tanıyan tanır, bilen bilir. Bilmeyenler sorup öğrenebilir. Kendinize iyi bakın, her an her şey olabilir.